Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Ben Seyit Hoca. Köklü sayıların dördüncü dersine geldik sanırım. Sanırım dördüncü ders olması lazım. Köklü sayı özellikleri vermeye devam edeceğim. Köklü sayıların özelliklerinden bir tanesi de köklü sayıların çarpımı işlemi var. Köklü sayı nasıl çarpılır? Köklü sayıların çarpılabilmesi için dikkat etmen gereken şey şu. Köklü sayıların çarpmasını istiyorsan eğer kök derecelerinin aynı olması yeterli. Eğer ki kök dereceleri aynıysa sayıları aynı kökün içinde çarpar, kök derecesini ortak olarak tutarsın. Kök sayıların çarpılabilmesi için kök dereceleri aynı olmalıdır. Bunu şöyle yazayım. Yazamadım. Kök dereceleri aynı olmalıdır. Kök dereceleri aynı ise sayılar aynı kökün içinde çarpılır. Örnek bak. Küp kök iki, küp kök beş, küp kök üç dediğin zaman hepsinin kök dereceleri aynı olduğu için bunların tamamını aynı kökün içinde küp kök içinde iki, üç, beş çarpımı yazarsın. Küp kök otuzdur deyip bırakırsın. İfadesi x'inci dereceden kök y biçiminde tanımlanıyor demiş. Buna göre iki kök iki, üç kök iki, altı kök iki işleminin sonucunu bul demiş. Gel bulalım. Şimdi iki, iki dediğin şey birinci işlem ikinci dereceden ikinci dereceden kök iki. Diğeri üçüncü dereceden kök iki. Diğeri altıncı dereceden kök iki. Şimdi senin bunları çarpman istenmiş ama görüyorsun bunların çarpılabilmesi söz konusu değil. Sebep? E, kök dereceler aynı değil. Burada birkaç farklı yöntem var. Şimdi benim sana söyleyeceğim yöntemin haricinde bir başka yöntem daha var ama ben daha o özelliği vermediğim için oraya girmeyi düşünmüyorum. Ben şöyle düşüneceğim. Bunların kök dereceleri aynı olmadığı için çarpamazsın. Ama şöyle yazarsın bak. Birinci sayıyı iki üzeri, şurada iki var, şurada bir var. bir bölü iki. Diğer sayıyı iki üzeri, burada bir var, burada üç var, bir bölü üç. Diğer sayıyı iki üzeri bir bölü altı olarak yazar. Tabanlar aynı olan üst sayılar çarpıldığında üstler toplanır diyebileceğin için bir bölü iki, bir bölü üç ve bir bölü altıyı toplarsın. bir bölü iki, bir bölü üç ve bir bölü altıyı topladıktan sonra bu da paydalarını eşlersin. Şunu üç ile şunu iki ile çarptığında üstte altı ortak payda. üç artı iki artı bir, iki üzeri altı bölü altı, o da iki üzeri birden cevap iki çıkar anlamına gelir. Şıklarda cevabı iki eden şu C şıkkındaki kök derecesi bir, kökün derecesi iki, bu da iki olur. Bu yüzden sorunun doğru cevabı C şıkkı gelir. Kenar uzunlukları santimetre türünden, türünden aşağıdaki verilen aşağıdaki sarı ve mavi dikdörtgen kağıtlar aşağıdaki gibidir. Yukarıdaki gibi üst üste gelecek şekilde yapıştırıldığında oluşan mavi ya da sarı kısımların toplam alanı kaç santimetre kare olur diye sormuş. Bak burada iki tane yol yapılabilir. Birinci yol şöyle olabilir. Biraz daha kestirme olacak bu. Mavi bölgenin alanını bulursun. üç kök iki ile kök ikiyi çarparsın.
Bu üç kök dörtten üç kere iki yani mavi bölge altı gelir. Sarı bölgenin alanını bulursun. iki ile kök ikiyi çarparsın. iki kök iki olur. Burada mavi ve sarılar eğer üst üste gelecek şekilde değil de yan yana olsaydı toplam bölgenin alanı altı artı iki kök iki olurdu. Mavi ile sarının toplam alanı kadar. Ama şu bölge, şu yeşil bölge hem sarıda hem de mavide oluyor. Bak ben buranın kenarlarını da bulayım. Şurası kök iki. Burası kök iki. Mavi dikdörtgenin kısa kenarı kök iki. Sarı dikdörtgenin de diğer kenara dikkat edersen orası da kök iki. Şekil yukarıda verildiği için bunları yazdım. Kök iki kök iki. Yani bu yeşil bölgenin alanı kök iki çarpı kök ikiden kök dört. O da iki çıkar. Şimdi bu yeşil bölgeyi ben sarı ve mavi dikdörtgenlerin toplam alanını bulduğum zaman ben yeşili hem sarının içinde hem mavinin içinde sayıyorum. Yani iki kere sayıyorum. İki kere saydığım için ve hiç saymamam gerektiği için yeşil bölgenin alanını iki kere çıkarıyorum. altı artı iki kök ikiden ikiyi ve bir daha ikiyi çıkardığın zaman da geriye iki kök iki artı iki çıkar. Cevap B şıkkı olur. Bu çözüm yolu. Şöyle bir şey de olabilir. İkinci yol dersin. Hani biraz daha kabul edebilir. Yukarıdaki gibi düşünüp belki çözeme, çözmekte zorluk çekebilirsin. Şöyle bir alternatif de olabilir. Burada gidersin bu bölgeleri ayrı ayrı hesap edersin. Şunları bir temizleyeyim. Ben üzerine tekrar bir daha yazayım. Şöyle yaparsın. Burası kök iki. Burası da kök iki. Şurası kök iki. Şu kısım üç kök iki. Sonra sarı kısım zaten hepsini yazdım. Bir sarının uzun kenarı kaldı. Burada şöyle bir şey olabilir. Şu bölgenin alanını ayrıca hesap edersin. Bu bölgenin alanını ayrıca hesap edersin. Bu bölgenin alanı, bak bu mavi dikdörtgenin uzun kenarı üç kök iki ya. Şu kök ikilik kısmı çıkardığın zaman şurayla şuranın toplam uzunluğu üç kök iki eksi kök iki yapar. Yani bu tırtıkladığım, zikzak çizdiğim kısımların bir kenar uzunluğu iki kök iki. Mavi kısımların, bu zikzaklı kısımları bir araya aldığın zaman bu iki bölgeyi şununla şunu yan yana aldığın zaman zikzaklı kenarla kök ikiyi çarptığında bu buranın alanını verir. Artı bir de sarının içindeki şu bölgeleri hesap edeceğim. Bunu şu biraz rengi yere ihtiyacım olduğu için temizliyorum. Şurayı bulacağım. Bak şu bölge ve şu bölge. Sarının uzun kenarı şuradan şuraya kadar olan toplam kısım iki olduğu için iki ile bunun şu kısımlarını çarpacağım.
Şurayı ve şurayı. Bu uzunluğun tamamı iki idi. ikiden şu kök ikiyi çıkardığın zaman şu kırmızı kısımların toplam uzunluğu iki eksi kök iki olur. iki eksi kök iki ile de şu kısmı çarptığın zaman, yani burayı kök ikiyi çarptığın zaman bu da diğer bölgenin alanını verir. Bunun toplam alanı burayı çarptığın zaman iki kök dört artı iki kök iki eksi iki. Şunu şunla, şunu da bununla çarptım. Bunu da oynadığın zaman şurası iki gelir, burası dört yapar. dörtten ikiyi çıkardığında iki kök iki artı iki gelir. Bu da kabul edilebilir ama yukarıdaki yol biraz daha güzel bir çözüm. En azından bu kadar kalabalığa bulaşmadan çözüyorsun. Daha estetik bir çözüm olarak yukarıdakini tercih edebilirsin. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bul demiş. Gel bulalım. Burada yani şu işlemi zaten yapamazsın. Çünkü birinde kök var, diğerinde yok. Toplanmaz bunlar ama parantezi açarsın. Bak bununla bunu, bununla bunu çarpıyorum. Küp kök üç ile küp kök dokuzu çarptım. Artı iki çarpı küp kök üç. Sol kısımdaki kök dereceleri aynı olduğu için çarpılabilir. Küp kök yirmi yedi, iki küp kök üç gelir. Şu kısım küp kök yirmi yedi üç olur. üç artı iki kere küp kök üç sorunun cevabı olur ve cevap bu kadardır. Diğeri, burada yine parantezleri açacağım. Bunu bununla çarpıyorum. Bak bunları birbirleriyle çarptığın zaman üç kere iki altı, iki kere iki eksi. Sonra şununla şunu çarpıyorum. bir ile üç kök ikiyi çarparsan üç kök iki. bir ile iki kök ikiyi çarptım iki kök iki. bir ile eksi biri çarptım eksi bir. Sol baştaki şu kök dört iki olduğu için şurası ikidir. altı kere ikiden altmış iki yapar. Şu üç kök iki ile eksi kök ikiyi, eksi üç kök iki ile iki kök ikiyi topladığın zaman kök iki ve eksi bir. Bu da on bir eksi kök iki çıkar. Cevap bu. Bir altındaki yine parantez açmak dışında pek bir seçenek yok. Şu ikisini çarpıyorum. sekiz kök dokuz artı bu ikisini çarpıyorum. altı kök üç. üç ile ikiyi çarptım altı. Yanına da kök üçü koydum. altı kök üç. Sonra eksi bir ile dört kök üçü çarptım. dört kök üç. Eksi bir ile üçü çarp, artı üçü çarptım. Eksi üç. Şu kısım kök dokuz üç yapar. sekiz kere üç seksen üç. Sonra şunla şunu işlem aldım. Artı iki kök üç ve eksi üç var. Çıkardığın zaman da yirmi bir artı iki kök üç kalır. yirmi bir artı iki kök üç sorunun doğru cevabı olur. Şurada ufak bir işaret var. Dördüncü, sonuncu. Yine parantez açıyorum. Bununla bunu çarpıyorum. iki kök üç ile kök üçü çarparsan iki kök dokuz. Bununla bunu çarparsan dikkat et bak burada köklülerin içindeki sayılar da çarpılacak. iki ile ikiyi çarptım dört.
üç ile ikiyi çarptım. Kök altı. Sonra kök iki ile kök üçü çarptım. Yine kök altı. Kök iki ile iki kök ikiyi çarptım. iki kök dört. Baştaki kök dokuz var. üç. iki kere üç. altı. dört kök altı ile kök altıyı topluyorsun. beş kök altı. dört dışarıya çıkar. iki. iki kere ikiden dört. Yani on artı beş kök altı çıkar sorunun cevabı. Sonra kenar uzunluğu iki kök üç artı iki olan yukarıdaki karenin içinden kenar uzunlukları iki çarpı kök üç santimetre olan dikdörtgen çıkarıldığında, dikdörtgenler çıkarıldığında kalan bölgenin alanı kaç santimetre kare olur diye sormuş. Önce mavi dikdörtgenin alanına ihtiyacım var benim. Mavi dikdörtgenin, hatta kare demiş, dikdörtgen kare de bir dikdörtgendir bu arada. iki kök üç artı iki karenin alanı iki kök üç artı ikinin karesi. Bu karenin alanı. Eksi. Benim içeride şu dikdörtgen gibi dört tane dikdörtgenim var. Bu dikdörtgenlerden bir tanesinin alanı iki ile kök üçü çarptığın zaman iki kök üç olur. E ben bunun gibi dört tane çıkardığım için dört tane iki kök üç çıkar demektir. Ön başta şu iki kök üç artı ikinin tam karesini açıyorum. Burada bir tam kare açılımı var. İki sayının toplamının karesiyle alakalı. Çarpanlar ayırma konusunda bir bu kısma bakabilirsin. Ya da ben sana direkt söyleyeyim. A artı B'nin karesi, yani iki sayının toplamının karesi şöyle açılır. Birincinin karesini alırsın. Birinci ile ikincinin çarpımını al, iki katını alırsın ve ikincinin karesini alırsın. Burada birincinin karesini aldığın zaman iki kök üçün karesi artı iki çarpı iki kök üç çarpı iki, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eksi sekiz kök üç. Sol taraf şimdi iki kök üçün karesi. iki kök üçün karesi demek ikinin karesi dört. Öbürü de kök üç çarpı kök üç demek. Yani kök dokuz demek. Artı iki, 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 sekiz kök üç artı dört, sekiz kök üç, sekiz kök üçler gitti. Kök dokuz, üç, dört kere üç, on iki, on iki artı dörtten on altı cevaptır. Bu yüzden C şıkkıdır. İşleminin sonucu nedir demiş. Kök on çarpı, kök on çarpı kök altı virgül dört kök sekiz virgül bir. Şimdi burada iki farklı yol yapılabilir. Bak bu soru için en güzel olanı benim birazdan yapacağım ilk yol olacak. Birinci yol şöyle olabilir. Yani direkt burada direkt bunları çarparsın, parantezi açarsın. Niye parantez açıyorsun? Şunları yapamaz mısın? En azından direkt olarak yapamazsın bunları. Kök altı virgül dört ile kök sekiz virgül bir toplayamazsın. Ama kök onu içeriye dağıtıp Kök on çarpı kök altı nokta dört kök on çarpı kök sekiz nokta bir olarak yazarsın. Sonra bu iki sayıyı aynı kökün içinde çarparsın. Kök dereceler aynı olduğu için on ile altı virgül dördü çarparsan altmış dört, on ile sekiz virgül biri çarparsan seksen bir, birincisi sekiz, ikincisi dokuz, topla gel on yedi olur. Cevap bu. Ya da bir alternatif ikinci yol. Şöyle yaparsın ki birinci yol hala daha güzel. Kök on, kök altmış dört var ya, bunu altmış dört bölü on yazarsın. Aynı şeyi seksen bir bölü on yazarak burada kullanırsın. Kök on çarpı ortak paydayı alırsın. Kök onu altmış dört sekizdir, seksen bir dokuzdur. Kök onlar gider. sekiz artı dokuz seksen dokuz kalır. Bu yüzden cevap gene seksen dokuzdur dersin. Ve burada soruya biraz ara verirsin. yirmi dakikaya yaklaştık arkadaşlar. Ben tekrar dersi bırakıyorum. Çok uzatmıyorum her zaman biliyorsun. Dersi faydalı bulduysan, dersten bir şeyler öğrendiğini düşünüyorsan lütfen kanala abone olup bildirimler simgesine tıklamadan kanaldan ayrılma. Görüşlerini, yorumlarını yorumlar kısmında benimle paylaşırsan çok sevinirim. Tekrar görüşeceğiz. İyi çalışmalar.